Evet. Şimdi yeni konumuza, yani common e, base'e başlayabiliriz. Ortak base, common base diyebiliriz. Biraz böyle teorik gidiyoruz gibi oluyor ama e, zaten biraz örnek yapacağız ileride. Hepsini birleştirip e, bir de <clears throat> yani yapacak bir şey yok. Bu işin biraz da raconu bu. Yapacak bir şey yok. Evet. Common base'e baktığımız zaman devremiz şu. Yine R bir, R iki, yine bunlar var. Dikkat edersek R bir, R iki var. Başka burası R kolektör, burası da R emiter. Şimdi neydi? Bir şey common dendiyse o A C'de topraklanıyordu. Şimdi o zaman bizim kapasitörümüz burada. Güzel. Topraklanan yer buymuş. Yani base'miş. Peki girişi nereden yapacağım? Girişi şuradan yapıyorum. Emiterden yapıyorum. Ve in diyorum. Çıkışı nereden yapacağım? Çıkışta kolektörden yapıyorum. Burada da bir R L yapıyorum. İşte bu da V out diyorum. İşte benim devrem bu. Burası V C C. <clears throat> Yani girişimin emiterden, çıkışımın kolektörden olduğu, A C'de topraklanan kısmın da base olduğu yapıya biz common emitter yapısı diyoruz. Ha, common base, özür dilerim. Common base, yani base, base commonlandı, base topraklandı, base e, ortak noktaya çekildi gibi düşünebiliriz bunu. Common emitter, common base diyoruz. Ne yapacağız? Hiçbir değişiklik yok. Yine biz bunu D C analiz ve A C analiz olarak ikiye ayıracağız. Ve D C analize baktığım zaman şurası ne olacak? Açık devre olacak. Gitti. Burası açık devre olacak. Şurada bir tane direnç kalacak. Bu dirençten akım akmayacak çünkü şurası e, havada açık devre. Akım akmadığı için bu direncin iki ucu aynı gerilimde olacak. Aşağısı sıfırsa yukarısı da sıfır olacak. Tamam, burası bitti. Buraya baktık, burası açık devre oldu. Eyvallah. Şuraya baktık, bu da bir A C kaynak, D C, D C e, analizde A C kaynakları kısa devre yaptığımız için bu da gitti. Burada hiçbir şey kalmadı. Güzel. Harika. Geriye ne kaldı? Benim yine dört dirençli bir tane kapasitörlü standart bir devrem kaldı ki ben bu devremin analizini artık yeteri kadar biliyorum. Yani bunun yapacak ve bunun D C analizi için ekstra bir zaman harcamaya gerek yok. Biz bunu biliyoruz. Peki o zaman D C analiz kolaymış.
O zaman neymiş? D C analiz aynı. Değişen hiçbir şey yok. Geldik A C analize. A C analize ne yapacağız? Kapasitörler kısa devre ve D C kaynaklar yok edilecek. Şimdi bakalım, şunu şuraya koydum. Ee, en azından bana bir referans olsun diye. Nereden başlayalım? Hep şu taraftan başlamaya alıştık. İsterseniz yine oradan başlayalım. Sıkıntı yok. O zaman bir bakıyoruz. Neye bakacaktık hatırlayalım. Transistörde emitere bakacaktık. Emiter toprak mı? Hayır değil. O zaman burada bizim T modeli kullanmamız daha doğru olur, daha uygun olur demiştik hatırlarsak. Şimdi şurada G M V B E, burada küçük R E olsun. Burası base, burası kolektör, burası emiter olsun. Şimdi isterseniz şuraya aynı zamanda R sıfır ihmal diyelim. Onu da diyelim, R sıfırımız ihmal olsun. Baktık. Şimdi çok güzel. Bu bizi stand şeyimizi, devremizi yerleştirdik. Şu anda transistörümüzü yerleştirdik. Base'e bakıyorum. Base'de ne var? Toprak var. Artık şu dirençleri yerleştirmenin bir anlamı yok. Çünkü şu nokta toprak. O zaman burada base'de sadece toprak var. E süper. Harika. R bir R iki gitti. Güm. Güzel. Harika. Emitere bakıyorum. Emiterde ne var? Emiterde bir R E direnci var, toprak. Büyük R E. Evet. Başka? Bir de şuradaki kapasitör kısa devre olduğu için giriş, giriş gerilimi var. Bu da V in. Süper. Bunda da bir sıkıntı yok. Kolektöre bakıyorum. Kolektörde R C var toprak. R L var toprak. Bunları artık anladım. R C'nin niye toprak olduğunu artık herhalde söylemeye gerek yok. Bunu anladım. Süper. O zaman benim devrem buna dönmüş. Benim devrem buna dönmüş. Peki. V B E neresi? V B E artı eksi bu. Değil mi? G M zaten D C analizden geldi. V B E artı eksi bu. Bakıyorum şimdi V in'e. V in ne? V in eşittir. Şu nokta V E galiba değil mi? Bu noktada V B. Doğru mu? Burası da V C. V out da şurası. Ki V out ile V C birbirinin aynısı. Değil mi? Burası V E. O zaman V in ne? V E eksi sıfır mı? V E eksi sıfır. V in bu. Süper.
V in'ler V C gibi göründü. Şunları V E olduğunu belli edeyim. Yazıyı biraz düzgün yaz Akif. Güzel. Karıştırma. Peki V B E ne? V B E eşittir V B eksi V E. V B de toprak. Şu toprak. O da eşittir eksi V E. Ve bu arkadaş da artı V E. Bu durumda V B E dediğimiz şey bizim eksi V in mi olur? Yani V in ile V B E birbirinin negatifiymiş. Doğru mu? O zaman şuraya geldiğim zaman G M V B diye bir akım var. Bu akım aşağı doğru akıyor. Yani şöyle akıyor bu akım. Yani böyle akıyor bu akım. Yani buradan şu, şu denklemi yazabilirim Ohm kanunundan. sıfır eksi V out bölü toplam direnç R C paralel R L neye eşit? Akımın değerine eşit. O da eşittir G M V B E. Yani eksi V out bölü R C paralel R L neye eşitmiş? G M çarpı V B E ne? V B E de eksi V in. Yani bir eksi geldi buradan. Eksi G M V in. Şu eksiyle bu eksi birbirini götürür dikkat ederseniz. V out bölü V in ki o da A V, artık bunun ne olduğunu herkes biliyor. Eşittir artı G M çarpı R C paralel R L oldu. Ha, ben bu R C paralel R L çarpı G M ifadesini hatırladım. Bu esasında common emitter'ın ifadesiydi. Yani ilk gördüğüm e, or, ilk gördüğüm e, tek katlı yükselteç olan common emitter'ın ifadesiydi. Fakat onun önünde bir eksi vardı. Eksi G M R C paralel R L'yi hatırlayalım. Şu anda bizim kazancımız artı G M R C çarpı R L'ymiş. Yani common emitter'daki aldığım yüksek kazancı, buna yüksek demiştim hatırlarsak orada. Yüksek kazancın pozitifini elde etmiş oldum ben burada. Çok güzel, süper. Harika. Peki A ne? Hemen biliyorsunuz A, A V'yi biliyoruz, buluyorsam A'yı da bulacağım. A yani bunun yükselteç modelindeki R K'nın sıfıra, R L'nin de sonsuza gittiği durumdaki A V eşittir. Ne olacak? G M çarpı R L sonsuza gittiği zaman sonsuz paralel herhangi bir şey, o herhangi bir şey olur. Yani o da sonsuz değilse o da esasında neyse <laughs> sonsuz paralel herhangi bir şey, o herhangi bir şey olur. G M çarpı R C olmuş oldu buradaki durum. A'mız da bizim buymuş. Yani açık çevrim gerilim yükseltme oranı. Bunda artık herkes açık çevrim vala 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 olduğunu biliyor. Yani sıkıntı yok. Güzel. A'yı da G M e, şeyi de A V'yi de bulduk. Harika. O zaman ne kaldı? Sırada giriş empedansı ve çıkış empedansı kaldı. Giriş empedansı ve çıkış empedansını bulalım.
R i'ye bakalım. Nasıl yapacaktık R i'yi? Girişe V X bağla ve I X hesaplaydı. Aynı zamanda R K ve R L'yi görme demiştim hatırlarsak. Peki o zaman yapalım. Nasıl yapalım? Şimdi şu arkadaş burada. Evet. Ben ne yapacağım şimdi? R L'yi görmeyeceğim. Görmedim. Tamam, gitti. Şunlara da gerek yok şu anda bunu yazmaya. Başka girişe ne yapacağım? Bir V X bağlayacağım. Bağlayayım girişe V X'i. Girişe V X'e bağladım. Girişe de V X oldu. E baktım şimdi. Buradan bir I X akıyor. I X'i ölçeceğim. Şimdi bakıyorum. Şu noktadan toprağa R E var. Bu noktadan toprağa V şey var, küçük R E var. Başka yani şuradaki akımla toprağa akıyor ama bana ne oradaki akımdan? Yani şurada bir toprak varsa zaten esasında devre bitmiş burada yani. Yani bu esasında şuna denk. denk. Bu şuna denk esasında. Burada bir V X var. Ve burada da küçük R E paralel büyük R E var. Niye? Çünkü şu küçük R E de emiterden toprağa, büyük R E de emiterden toprağa. O zaman bu ikisi birbirine paralel ve buradan da bir I X akımı akıyor. Bu durumda V X bölü I X ki biz buna R I diyeceğiz. Ne olacak bu arkadaş? Bu arkadaş da küçük R E paralel büyük R E olacak. Küçük R E'nin büyük R E'ye göre çok küçük olacağını çoğu zaman hatırlıyoruz. Küçük bir direnç büyük bir dirençle paralellenirse o zaman sonuç küçük direncin de küçüğü bir şey olur ve hatta o küçük dirence çok yakın bir şey olur. Eğer R E çok çok küçük R E ise. Ha, baktık bu arkadaş giriş empedansı küçük bir e, <coughs> yükselteç. Giriş empedansının küçük olması bana akım yükseltmeyi hatırlatıyor. Yani voltaj yükseltmede ben küçük giriş empedansının küçük olmasını istemiyorum. Bu, bu biraz bana akım yükseltmeyi hatırlattı. Ee, yani bu biraz farklı bir yükselteç ama giriş empedansı küçük olan bir yükselteç, kazancı pozitif ve yüksek olan bir yükselteç, eyvallah. Ama giriş, giriş empedansı küçük. Bu biraz akım yükseltmeye yakınmış gibi görünüyor. Peki o zaman bir de çıkış, çıkış empedansına bakalım. R O'ya bakalım. R O için ne yapacaktım? Girişi sıfırla. Sonra çıkışa V X bağla ve I X ölç. Bu da buydu. <clears throat> Peki o zaman yine yapalım arkadaşı.
Ne yapacağım şimdi? Çıkışa bağlayacağım V X'i. Tabi hatırlarsanız yine R L'yi görmeyeceğim. R L ve R K'yı görmüyorduk. Giriş neresi? Burası. Girişi o zaman buraya alayım. Burayı topraklayayım. Ay ne kadar güzel. Her taraf toprak oldu. Süper oldu. Yani R K'yı da hesaba almıyordum hatırlarsak. Toprak oldu. Süper. Şimdi hatta şuraya da bir ne bağlayalım? V X bağlayalım. I X ölçelim. Hatta ve hatta eğer şurada R O'yu, şurada küçük bir R O var hatırlıyoruz değil mi? Bu R O'yu, küçük R O ihmal etmesem, etmeseydik de bu R O şuradan toprağa olacaktı. Yani bu R C'ye paralel olacaktı bu konfigürasyonda. Yani R O'yu ihmal etmeye de bilirdik ama madem başta ettik zorlamayalım artık, her tarafta etmiş olalım, sıkıntı yok. Ama küçük R O burada büyük R C'ye paralel olacaktı. Yani onda da bir sıkıntı yoktu. Baktığım zaman arkadaşlar V B E'ye bakıyorum. V B E'ye baktım. V base eksi V emitter sıfır eksi sıfır. O da eşittir sıfır. O zaman buradan G M çarpı V B E de sıfır. O zaman buradan akım akmıyor. Akım akmıyorsa o akım kaynağını kes at. Akım akmıyor. O zaman bu I X sadece şu, şuradan akıyor. Bu durumda V X bölü I X ki o da eşittir. Ee, küçük R O, yani büyük R O özür dilerim. O da eşittir. Ne oldu? R C oldu. Eğer R O ihmal olmasaydı bu durumda R O eşittir büyük R C paralel küçük R O olacaktı. Neden? Çünkü R O, küçük R O şuradan şuraya bir direnç, bir direnç ve emiter tarafı toprak, kolektör tarafı kolektöre bağlı, artık öyle diyeyim. R C'ye bakıyorsun, kolektör tarafı kolektöre bağlı, emiter, diğer direncin diğer ucu da toprak. O zaman bu dirençte şu küçük R O ne olacaktı? Birbirine paralel olacaktı. Bu da gösterilmesi kolay bir durum. He, o zaman benim genel yükselteç modelime baktığım zaman giriş empedansı küçük. Buraya voltaj yükseltme gibi yaptım ama bu biraz farklı bir yükselteçmiş bu. Giriş empedansı küçük, yükseltme oranı pozitif ve büyük olan bir yükselteçmiş bu yükselteç. R I, R O ve A zaten buralarda yazıyor. Bu da böyle bir yükselteçmiş. Neyse şimdi yine temiz yapalım. Buraya yazalım. R I neydi? R I hatırlayalım. Küçük R'ye yakın bir şeydi. R E paralel, küçük R'ye paralel büyük R E idi. Güzel. R O'ya baktığımız zaman küçük R O paralel büyük R C idi. Güzel. Ve e, A'ya baktığımız zaman da A da artı G M çarpı V artı G M çarpı e, R C idi. Böyle bir değer değeri vardı. Burada R O ihmal etmiştik.
Tamam. Yani bu devreyi de artık anlamış olduk. Şimdi ne yapacağız? Son devremiz olan common base'e, şey, common gate'e bakacağız. Ve common gate'de de bu değerlere çok yakın değerler bulacağımızı göreceğiz. Ondan sonra da biraz örnek yapıp pekiştireceğiz. Burada bırakalım.